Her konuma da soruyorum. Aklıma gelmişken sorayım. Olimpist pişirme robotu inşallah vardır evinizde. Kullanıyor musunuz? Var mı?
Yok, Almanya'da yok. İşte demini ben sonun programındaydım.
Abi buradan giderken bir tane götür de.
Sabah yemek lezzetli programlarda.
Heh.
Olimpist bir tane versin götüreyim onun Almanya'da reklamını yapayım.
Ama sağ olsun ben Hanım da program yapıyor bizden önce.
Evet.
İşte biz de aç geliyoruz buraya. Onun yaptığı yemekleri de biz yiyoruz.
Evet. Çok güzel bir programdı sabah.
Ama Olimpist'te gerçi sizde var mı Eylül Hanım Olimpist pişirme robotu?
Yok, annem istiyor ama.
Hem tüple çalışıyor hem elektrikli, her yerde kullanılıyor.
Biliyorum.
Özkan, dün ben piknikteydim.
İnşallah.
Erzurumlar piknik gününde değerli Şinasi Tazegül Başkanımın hazırlamış olduğu Avrupa Erzurumlar Yakası piknikte mangal yakmak yasaktı.
Evet.
Öyleymiş.
Evet.
Doğrusu da o zaten.
Çok güzel bir cihaz işte.
Fakat herkesin önünde bir olimpist şey vardı yani bir mangal gibi koymuş, ızgarasını yapıyor, şeyini yapıyor.
İşte Olimpist güzel bir cihaz.
Özellikleri güzel. Hem tüplü hem elektrikli, dumanı yok.
Hem o yönden güzel hem de bize böyle güzellikler yapıyorlar.
Tabii ki sizler onlara kazandıracaksınız ki onların da dönüşümü size olsun.
Sağ olsun. Teşekkür ederiz. Evet.
Aa, çok güzel.
Evet. La. Aklıma hep sen düşünce, sızı başlar ince ince, bu deli gönlüme kanca, neden taktın kömür gezdim ah. Aklıma hep sen düşünce, sızı başlar ince ince, bu deli gönlüme kanca, neden taktın kömür gezdim ah. Yüreğime geçmez sözün, kara yazar alın yazım, gözümün önünden yüzün gitmiyor ki kömür gözlüm ah. Yüreğime geçmez sözün, kara yazar alın yazım, gözümün önünde yüzün gitmiyor ki kömür gözlüm ah.
Hıçkırıp içim çekince, ağlarken gizli sessizce, gel gör beni halim nice, gel ne olur kömür gözlüm oy. Hıçkırıp içim çekince, ağlarken gizli sessizce, gel ne olur halim nice, gel ne olur kömür gözlüm oy. 15 yıl geçti aradan, kurtulmadım bu yaradan. Haber gelmedi bu yardan, gel ne olur kömür gözlüm oy. 15 yıl geçti aradan, haber gelmedi çareden. Gel ne olur kömür gözlüm oy.